Teşekkür ederim, güle güle! Merhaba! Buyur! Hoş geldin! Nasıl, eve yerleştin mi? Eh, bir kilo pirinç, Aha. bir ekmek, bir sana! Aha. Mahalleye geldiniz ya, bütün erkeklerin dilindesin! Ne demek o? Yalnızsın ya, güzelsin ya, işte öyle bir şey! O erkekler kendi karılarına, kızlarına baksınlar. Ne kadar tuttu? Boş ver! ...Yazarız deftere... ...Nasıl olsa bir gün ödeşiriz. Hadi ulan!... ...İstemiyorum, kalsın! ...Ne yaptı ki, ne dedik şimdi ya? Sabah Merhaba! Sana tüp aldım, mutfağa götürüyorum. Peki! Ulan burası top sahası mı? Gidin başka yerde oynayın, bok herifler! Tüpü mutfağa koyuyorum. Oldu! Zahmet oldu, kaç para? Beş bin lira! Aha, buyur al! Olur mu öyle şey? Allah aşkına al! Bak cebine koydum! Fazla pirincin var mı? Bakkaldan alamadım da! Yok muydu? Vardı ama alamadım, eşşoğlu eşek! Ne oldu ki? Yılıştı, sarktı hemen! Tabakta dağıtıyoruz sanki! Vay puşt vay! Ulan ben kodaş mıyım? Aa, ben şimdi sıçmaz mıyım onun ağzına? Bir dakika, bir dakika dur! Senin ki. Komşum değil misin? Tanıyordu o pezevenk! Ah pişman oldum söylediğime! Başına bela mı alacaksın? Her tarafı bela olsa da yazar ki! Ne olur Allah aşkına yapma! Ölümü öp! Ant verme! Başka bir şey yapacağım! Odana çağıracaksın! Olur mu? Olur olur olur! Hadi git çağır! Hoş geldiniz! Hoş bulduk! Hemen bozulup kaçtınız o gün! Gücendiniz diye çok üzülmüştüm. Olur mu? Öyle öyle pat diye teklif yapılmaz ki ama. Utandın mı? Yo, nazı çektim biraz. Kapıyı kapatayım mı? Arka tarafta yerim var. Hmm, burada olmaz. Akşama bana gelsin. Gelmez miyim? Rakı falan da getiririm. Karanlık basınca sendeyim. Bekliyorum gidip de bir güzel yıkanayım bari. Bana bak sakın belli etme <laughs> Sabah köründe işe gidiyorlar. Hadi hadi, içeri girelim! <laughs> Acilen ne ya? Yanıyorum kız, akşam uzar ettim. Hadi içeri girelim, hadi! Hmm. Dokunma bana pezevenk! Ne oluyor ya, delirdin mi sen? seni öldürdü! Abi bana, şey, bak bacıma tıpar çektim, düştüm! Salma yapma lan, ah! salma yapma lan! İç son! <laughs> <laughs> Eline sağlık sabah. Çok güzel olmuş. Afiyet olsun. <gülüyor> Niye gülüyorsun sabah? <gülüyor> Bakkala ne yaptın öyle? Hatırladıkça gülüyorum. <gülüyor> <gülüyor> Nasıl korktuk pezeve? Boğazına salınca ama <laughs> <var> korktu <laughs> nerede sürüp kaçmasına çok güldüm. <laughs> Boğazıma kaçtı. Rüya <laughs> varmış. Gelinden bağırmış ha. Geçti mi? Geçti. Beni koruduğun için teşekkür ederim. Yalnız kadın olmak çok zor. Sorması ayıp ama... ...Hiç kimsen yok mu? Niye yalnızsın? Uzun hikaye. Hiç sorma. Peki, sorma. Biraz birikmiş param var. Ama... ...Hazıra daha dayanmaz. Bir iş arayacağım. inshallah bulursun Bugün sizden önce 39 kişi müracaat etti ama hiçbirini beğenmedim. En iyisi sizsiniz. Sağ olun. Ne kadar veriyorsunuz? Anlaşmaya bağlı. Yalnız yaşıyorum. Ev işlerimi yapacaksınız. Bir yemek falan. Olur. Yaparım. Bir de anlarsınız ya. O zaman da maaşımız yüklü olur. Sen işçi değil, kendine metres arıyorsun! İşini başına çal! Adi herif! 嗯嗯嗯。<laughs> <c oughs> Kusura bakma. Bırak şimdi kusuru, hadi yürü. Başım, başım kazan gibi. Kızma ama ne vardı bu kadar içecek sanki? <laughs> Doğru ya, her yer gülüp gülistanlık. Geç şöyle, geç. İş aradım, hangisini beğenirsen dolu insanlar... ...bir iyi ki anlatılmaz, gelsin içime. Hemen bir günde iş bulunmaz ya. Kaygısın. <laughs> bir acı kahve yapayım sana? He, hep aşık anacı dünya acı bıkmışım ben bıkmışım. Yat uyu sabah açılırsın. <laughs> sabah olmasın da hep karanlık olsun. Güneş doğmasın. Kafan iyice bozuk senin. Ben gideyim bir şey istersen seslen. dur biraz dur. Bir şey istiyorum senden. Söyle. Önce kapıyı kapat. Gelsene, sarılsana ben. <laughs> Sabah sarılsın sen. <laughs> Sabah sarılsın sen. Ulan velet olu velet! Sabahat iyi misin? Bak çay demledim sana! İçmem, istemem! Niye kaçtın öyle? Yanlış bir şey mi yaptın? Sen bir şey yapmadın. Ben yaptım. Yüzüne bakmaya utanıyorum. Gittin sanıp çıktım. Yoksa hiç çıkamam. Yüzüne de bakamam. <laughs> Sarhoştun kız. Hem bir terbiyesizlik yapmadın. Sarhoştun işte. Hadi gel mutfakta çayını koy da iç. Yusuf ne olur git. Dışarı çıkamam yoksa. Ne yaptın ki kız? Yaptım işte, sana orospuluk yaptım dün gece! Hani anlatacaktım ya, şimdi anlatayım! Ben... Ben Vesikalıyım Yusuf! Sermayeyim! Beni tanı! Ne i̇yi adamsın sen! Sen de çok çile çekmişsin benim gibi! Bu eve nereden geldin biliyor musun? Genel evden! Orospu mu doğdum anamdan? Vallahi öyle doğmadım. Üç kuruşa, beş kuruşa sattılar beni. Acımadılar. Yok ettiler. On <laughs> altı yaşında evlendirdiler beni. Ne evlendirmesi? Sattılar birine gönlün kimde diye sormadılar. Hadi dedim kendi kendime ekmek yersin. Kocam ekmek yedirmedi bana, dayak yedirdi bolca. Yuvam olmadı hiç, oradan oraya gittik. Sefilliği yaşadık. Ben malım ya, satılık biriyim ya, kocam da sattı beni. İstediysem Allah Kur'an çarpsın. Kucaktan kucağa gittim. Ağlaman, çırpılmam, boşuna. Orospu yaptılar el birliğiyle. Orospuluk kolay değil ha. Önce 18 yaşını bitirmiş olacaksın. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olacaksın. Çalıştığın yerler okullardan, camilerden uzak olacak. En son çalıştım genel evden kaçtım. Dedim ki, olan sebat, kurtul şu bataktan. Nah kurtulursun. Gene döneceğim genel eve. Senin anlayacağın ne namuslu kalabildim ne de orospu olabildi.